Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. 27 Şubat 2025 günlerden Perşembe. Burada yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Dün hastalığım biraz daha kötüydü. Video çekemedim. O yüzden özlemlerimiz olmuş. Bir tane izleyicim şunu yazmış. Çok hoşuma gitti. Hocam bu akşam yoksun galiba. Artık yarın kendi başımızın çaresine bakacağız diye yazmış. Biraz da tabii ki üzdü. Biraz bu tarz yazılar olunca da kendimi video çekme zorunluluğunda hissediyorum. İnşallah sizlere de faydalı oluyoruzdur. Dün yeşil borsada o kadar <coughs> bıktırdılar. Sonra dün yeşil yandı. Bugün de yeşil. Güzel yükselen düşen trendin üst kısmına bir tık attı gözüküyor. Hacim de bugün bayağı iyiydi. Şöyle BIST 100'e baktığımızda BIST 100'de Astor, Batı Soke, ARD Yazılım, CVK Maden, Aselsan başı çekti diyebiliriz. Kardemir de, Altınay Çelebi. Çelebi de beğendiğimiz şirket. Aselsan'da BIST 100'deki şu an onu söylüyorum her zaman. Bugün gene 11 milyar TL'lik iş aldı Aselsan. Yani önümüzdeki 2 sene 3 sene müthiş gidecek hissedir. Yani küçük sermayeler gibi gitmez ama bence BIST 100'deki en ciddi gidebilecek hisse. Yani BIST 100 yatırımcısı olsaydım Aselsan kesinlikle benim portföyümün bir kısmında olurdu. Veya hani bu tarz biriktirenler var. Çoluğuna çocuğuna bırakacak olan biriktirenler var. O yüzden Aselsan bence hani portföyün %20'sinde 30'unda olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, sadece iyi niyetli bilgi paylaşımı. Çünkü çok ciddi işler alıyor ve almaya da devam ediyor. Şimdi bugün BIST 100'de güzel hareket vardı ama bir de yan kağıtlara bakalım. Şöyle bizim ilgilendiğimiz X tüm Y yani yan kağıtlar. Oradaki grafik dün kırmızıydı. Bugün hafif yeşil var. Buradaki grafik çok iyi değil. Buraya baktığımızda ortalama 9 tane tavanımız var. Bunun bir iki tanesi de yeni halka arz. Diğerleri işte ne yapıyor? 7 tane falan tavan oluyor. Diğerleri yeni halka arz diyor. Baktığımızda ilk hangi hissemizden genelde bize sorulanlardan işte İhlas'la başlayabiliriz. İHLAS dün çok güzel gittiği için kısada ne demiştim? Kısada şuradan dediğim yerden 2.50'den alan zaten %40 yaptı. Şimdi %40 yaptıysa dün taban olabilir şirket. Dün de bir kap geldi İhlas'la alakalı. Açığa satış ve kredili işlem yasağı kapı geldi. Seans kapandıktan sonra tabii önceden belki bunun haberini alanlar şirketi taban yaptı. Bugün ne güzel %8 civarına gidiyordu. %8'den akşamüstü %3.92'den kapatmış. İHLAS gene yani düşecek, düşmeye meyilli olan şirket bu hareketleri yapmaz diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi öz ve hür düşüncem. Şuralarda şurayı alırsak Biraz daha aşağıdan döndürmüşler diye dün yorum yapabiliriz. Ama <coughs> özellikle 3.44'ün üstünde kapanış yaptığı andan itibaren şirket hızlı şekilde yukarılara gidebilir. İHLAS'ı biz dün kendi VIP grubumuzda sattık ve aşağıdan yukarıdan satıp aşağıdan aldık. Bugün de keyfini sürdük. VIP grubumuza da gelmek için kesinlikle buradan yazınız, Instagram'dan buradan yazınız. 303 gönderimizle burada diğer taklit hesaplara güvenmeyin. Çünkü ciddi anlamda taklit hesaplarım var. Sizleri de üzüyor, sizleri de açıkçası bayağı rahatsız ediyor. Ondan ben de çok rahatsızım ama yapacağım bir şey yok. Sadece şikayet edebiliriz. Hep beraber taklitlerimizi sakınabiliriz. Gram altında yönü bugün paylaştım mesela. Biraz aşağı gözüküyor. Dün de sormuşlardı alayım mı hocam diye. Almayın dedim. Dün söyledik. Dün de bugün çaktılar aşağı. Altını çok ciddi götürdükleri için bir süre, yani kısa vade dinlendirebilirler. Aşağı doğru %5, 10, 15, 20 aşağı çakıp ondan sonra yukarılara tabii götürebilirler. Orta uzun vade tabii ki altın da yön yukarı olur ama kısa vadede şu an biraz çok gittiği için aşağı gözüküyor. Dün Bitcoin'de de demiştik. Bugün hafiften Bitcoin'ler de tepki aldı. Tehol dediğimiz ise yine dün çaklar, bugün yukarı. Tuhaf tuhaf gidiyor. Ufuk, Dağal, Papil, Papil savunma gidiyor. Vişne durdu. GS bilmediğim tuhaf tuhaf şirketler. Az aşağı indiğimiz zaman İhlas Gazete, gazeteye de bakalım. İhlas Gazete biraz daha diğerlerinden iyi gidiyor. Bakın ne güzel güçlü yükseliş trendine girmiş. Şu düşeni de kırmış. Çok çok güzel. Teknik şu an müthiş. Hacim de 4 gündür artıyor ortalama. Çok çok güzel. İhlas Gazete de yön yukarı gözüküyor. Sonrasında bizim bahsettiğimiz hisselerden Aselsan'ı söyledik. Aselsan BIST 100'deki şu an için en beğendiğimiz bu. Bu arada bilanço da harika geldi hisse. AKFY demiştik hatırlarsanız. Elinizde olanlara bugün şirket ekleme yapılabilir. Neden? Info Yatırım %285'te al vermişti şirketi. Sonra <coughs> çok pardon. Düşeni kırıyor. Dün onayını alıyor. Bugün de yukarı hareket. Ne yaptım ben de? Telegram grubumda herkese söyledim. Dün dedim dikkatli olun, alabiliriz. Bugün de onayını aldı. Dün kötüydü. Bugün ama güzel olduğu zaman alabiliriz dedik. 17.23'te kapatmış. Vallahi ailecek hastayız. Bütün Türkiye'de de salgın söz konusu. Herhalde burası Fethiye olmasına rağmen burada da çocuklar okula gittiği için okuldan alıyorlar, getiriyorlar. Burada da <coughs> maalesef Devam ediyor. <coughs> AKPY diğer hissemizdi. Bugün eklenebilirdi. Yukarıdan 20'lerden alım yapmıştık. 17'lerden 16'lardan alırsın. Ne olur? 20'den aldın. Bir de 17'den aldın. Ne yaptı? İşte 18,5 ortalaman oldu. 18,5'a geldiği zaman ister kafa kafaya çıkarsın veya yukarı gitmesini beklersin. Yani şirketler güzel, borsamız ucuz ama bir bayağı bekletiyorlar. Maalesef herkes, hemen hemen herkes zararda. Şimdi yeni bir sistemde geliştiririm. Artık <coughs> bunu özellikle VIP'te VIP grubunda yapıyorum. Hisseyi artık iki kademede alıyoruz. 100 bin liramız varsa bir hisseyi alacaksak ilk 50 bin liralık alıyoruz. Atıyorum 20'den 50 bin liralık alıyoruz. Hisse aşağı düşerse 18'den diyelim. 18'den bir 50 bin lira daha alıyoruz. Sonra ortalamamız 19'la yola devam ediyoruz. Veya 20'den aldık. Hisse çıktı 22'ye. Öz Ata'da da olduğu gibi. 20'den aldık. 22'ye çıktı, bir daha aldık. Sonra ortalamamız 21'e düşüyor. Hisse tabii yukarı gitmeye devam ettiği sürece hiçbir sıkıntısı yok. Ama aşağı düşerse de çok panik olmuyoruz. Tepki geldiği yerden bir daha alıyoruz. Artık sistemim bu şekilde. Bizle izleyenler, yürüyenler çok açık ve net şekilde herkese bildirdim. Katmerciler, bu şirketi söylemiştim. Şirket buralara düşerse 2.04 bu bölgelere düşerse alınır. Ben de alırım demiştim. Ne yaptı? Çok güzel açtı. 1, 2 tavan yaptı. 2 tavandan şirketi çaktılar. Sonra 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. gün artık <laughs> kararsız mum ve 6. gün bugün yön yukarı. Yön yukarı gözüküyor. 2.10'dan kapatmış. Şirket 2.13'e kadar çıktı. Bu şirkette de yön yukarı gözüküyor. Şirket ucuz ve tepeden bakın 3.90'dan 4, 4 diyelim. 4'ten şirket 2'ye, yani yüzde zaten 50 aşağı düşmüş. Yukarı gitme potansiyeli var. Şirket ucuz ve en güzel bilançolardan bir tanesi gözüküyor. Dobur demiştik. Dobur. Dobur'u ne yaptık? Biz Dobur'dan çok güzel kar aldık ve dün şirketten çıktık. Bugün de şirket aşağı, dün de aşağıydı. Bugün de aşağı. Çok çok güzel yerden şirkete girdik. Çok çok güzel yerden çıktık. Ne yapacağını bilmiyorsanız bizle beraber yürüyebilirsiniz. Aylık çok çok cüzi bir miktarla bizim VIP grubumuza buradan yazıp gelebilirsiniz. Sizlerin gerçekten çok çok faydasına olur. Orada da güzel çalışmalar yapıyoruz. Sonra Öz Ata'da demiştik. Öz Ata'da ne yaptı? Şirket şurayı kırarsa, 96 bölgesini kırarsa üstüne dedim ki hızlı şekilde 117'lere 120'lere gitme potansiyeli var. 120'lere ne yaptı? Sonra Şirket 5 günlüğün üstünde herhangi bir problemi yok. Buralardan atak bekliyor işte. Ne yaptı? 1, 2, 3 gündür oyalıyor ama 4. gün yarın şak diye buradan bir tavan daha yapabilir veya %6-7 yapabilir. Şu an güçlü yükseliş trendinde herhangi bir bozulma yok. Gönül ister ki her gün gitsin %5, 6, 7 hızlıca gitsin ama bazen yavaşça da gidebiliyor. Ama şu an analizimizde başarılı olduğumuz belli. 95'ten aldık. Bir de 104'ten aldık. Maliyetimiz ne yapıyor? Ortalama 100 lira, 99 lira maliyetle devam ediyoruz. Yüzde işte 6 ortalama karla devam ediyoruz. Bu hissemizde de. Şimdi iki tane dip bölgesinde düşündüğüm, aslında dibi bilemezsiniz. Onu da <laughs> söyleyeyim ama şimdi Yiğit Akü bilanço gelmedi bilmiyoruz ama şuraya baktığımızda Yiğit Akü 13 Haziran'da buraya düşmüş, bakın 26. <coughs> Sonra gitmiş gitmiş 27 Şubat 2025'te de gene düşmüş düşmüş tam dip noktasına. Bakın tam dip noktasında da tepki vermiş mi vermiş. Yutan mumla yutmuş mu yutmuş. Sonrasında bugün fena değil hacım. MACD kesmiş mi kesmiş. Stokastik çok güzel kesmiş. Teknik olarak bu şirket buradan denenebilir. Şimdi dipten diyorum ya, dibin dibi dedim ya, kimse bilemez. Biz de analiz yapıyoruz ama bu şirkette de ne yaparsın sen de? 26-25'in altına yani 26'lara stop konup hareketlerin yukarı gelmesine beklenebilir. Yani bu diplerden tepki alabilir. Ama biz burada biraz daha neden alabilir diyoruz? Çünkü şöyle de bir durum var aynı zamanda. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Şu trende baktığımızda da buradaki düşen trend de aynı zamanda şöyle yaptığımızda bakın düşen trend de aynı şekilde kırılıyor veya kırılım noktasında. Yarın buradan şirket hızlıca yukarı da gidebilir. Biraz beklete beklete yavaş yavaş da gidebilir. Ama hani dip diyoruz ya, dip bölgesine bu tarz yerlerden alım yapacaksanız da eğer dediğim gibi stop noktasına uymanız gerekiyor. Denenebilir. Yani şirket Yiğit Akü elektrikli araçlarda ciddi şekilde bağlantıları var yurt dışından. Geçen dönem 9. ayda bilanço kötü geldi ama bu dönem iyi gelirse şirket buralar dip diyebiliriz. İşte horozu söylemiştik 44'ten. Dip dip gibi gözüküyor demiştik. Horoz 44'ten ne yaptı? 70'lere falan gitti. Çok çok güzel bizi para kazandırdı. Horoz da nereden demiş? Evet, tam şuradan dediğimi hatırlıyorum. Ama borsa çok kötüydü. Almadık. Bak dipten bir dönmüş horoz 44'ten 62 sonra 75'e kadar çıkmış. Yani aynı hareketler olabilir mi? Olabilir ama bilançoda iyi gelmesi lazım. İkinci şirketimiz benim uzun vadeli şirketim Çimbeton. Çimbeton'da da şu bölge yani dipler denilebilir. Şu bölge az yukarısı 2200 veya az aşağısı 2000'ler. Dip denilebilir şu bölgeden. Döndüğü zaman şirket hızlıca gidebiliyor. Ama düşen trend kırılmamış. Biraz <coughs> riskli.
Yalnız burada ne dikkatimi çekiyor? Dipler burada aşağı gidiyor ama RSI dipleri, bakın özellikle RSI dipleri burada aşağı, sonrasında yatay. RS, yani burada yarın tepki gelirse veya buradaki düşen trend kırılırsa şirket kırıldıktan sonra denenebilir. Benim uzun vade hissem takibimdeki beğendiğim şirket ama o da borsayla beraber çok çok düştü. Yani buralar dip gözüküyor. En fazla hani 2000'lere kadar aşağı salıp yukarı dönebilir. Bu trendin kırılması da izlenebilir, beklenebilir. Yiğit ve Çimbeton da dediğim gibi kırılımlardan sonra, hacimli kırılımlardan sonra özellikle denenebilir. Yarın veya işte pazartesi de şirkette gözüm üstünde olacaktır. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Aynı zamanda Gündoğdu Borsa Instagram kanalında buradan bence takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar.